Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Aslında bu tam kare sayıların kökten dışarıya çıkmasından biraz bahsetmiştim. Fakat şimdi bir ince noktasına değinmek istiyorum. Şöyle ki mesela biz diyorduk ki üçün karesi dışarıya üç diye çıkar. beşin karesi nedir? yirmi beştir. Ve ben yirmi beşin karekökünü almak istediğimde ne olur bu? beş olur diyorduk. Heh, bu rengi sevmedim, bir değiştireyim. Evet. Şimdi mesela karekök yüz dediğimde neydi? yüz onun karesiydi. Dışarıya on diye çıkar. Yani mesela karekök yüz dediğinde bizim anladığımız neydi? Hangi pozitif tam sayının kare, karesi karesi yüz eder diyorduk. Kimin karesi yüz arkadaşlar? Onun karesi yüz. O zaman karekök yüze. Şimdi arkadaşlar burada esas bahsetmek istediğim şey şu. Mesela bir sayının karesi dediğimde kendi kendiyle çarpımıydı. Mesela ben eksi beşin karesi dediğimde eksi beş ile eksi beşi çarpıyordum. Bu da ne oluyor? yirmi beş oluyor. Şimdi normal beşin karesini aldığımda burada da beş ile beşi çarpıyorum. O da yirmi beş oluyor. Peki ben şeyi sorduğumda mesela karekök yirmi beşi sorduğumda mesela yirmi beş kimin karesi oluyor? beşin karesi de oluyor. Eksi beşin karesi de oluyor. Ama bizim için esas bilgi şu. Diyoruz ki kareköklü ifadenin sonucu negatif olamaz. Negatif olamaz. Yani negatif olamaz demek pozitif olur anlamına gelmiyor. Yani bir sayının negatif olmaması o sayının pozitif olduğu anlamına gelmez. Çünkü negatif nedir arkadaşlar? Boyadığım yerlerde bunlar negatif. Pozitif neresi arkadaşlar? Onlar da şu beyazla boyadığım yerler. Yani negatif olmayan demek, negatif olamaz demek pozitif veya sıfır olmalıdır demek. Yani pozitif olabilir veya sıfır olabilir. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Mesela diyelim ki karekök içinde beşin karesi dediğimde kare, kare ile karekök gitti beş. Tamam. Karekök içerisinde eksi beşin karesi dersem burada kare ile karekök gidip sonucu eksi beş yazmıyoruz. Yine beş yazıyoruz. Çünkü burada şöyle bir durum oluyor. Şu içerisi ne oluyor arkadaşlar? yirmi beş. Kök yirmi beş ne oluyor? beş. Yani karekökün sonucu Negatif olmaz. Dolayısıyla ben mesela diyelim ki kök içinde a kare ile kare ile karekökü götürürsem mutlak değer gelir. Şimdi mutlak değer neydi arkadaşlar? Sayının sıfır olan uzaklığıydı. Mesela onu ayrıca bir bahsedeyim. Mesela karekök içinde üçün karesi dediğimde şunlar gidiyor. Mutlak değer üç oluyor. Karekök içerisinde eksi üçün karesi dediğimde kare ile karekök gidiyor. Yine mutlak değer eksi üçten sonucum ne oluyor? üç oluyor. Şimdi çok derinlemesine olmasa da biraz mutlak değerin ne olduğunu hafifçe bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar mutlak değer demek, çok uzunlamasına girmeyeceğim bu konuya. Mutlak değer aslında uzaklık demektir. Yani şimdi uzaklık dediğim şey nedir? Mutlak değer A demek, A sayısının sıfıra olan uzaklığıdır. Şimdi A sayısının sıfır olan uzaklığı derken neyi kastediyoruz? Mesela diyelim sıfır burada, sekiz burada. Şu uzaklık ne kadar? sekiz birim. O zaman diyoruz ki sekizin mutlak değeri nedir? sekizdir. Peki mesela eksi üçün mutlak değeri desin mesela. Onda sıfır burada, eksi üç burada. Şu mesafe ne kadar? üç birim. O zaman eksi üçün mutlak değeri ne oluyor arkadaşlar? üç oluyor. Peki eksi üç, mesela şu yukarıdaki eksi üç, üçe nasıl dönüşüyor? Bakın. Eksi üç çıkıyor, bir de önüne eksi alıyorum. Böylece artı üç olmuş oluyor. Yani burada birazcık harflendireceğim. Harflendirirken hafif biraz öğrenciye zor gelebiliyor ama bunu zaman içinde de pekiştireceğim. Mesela diyelim şurası sıfır. Şu A sayısı olsun. Şu uzaklık ne kadar olur arkadaşlar? A birim. Yani A sıfırdan büyük olduğunda mutlak değer A neye eşit oluyor? A'ya eşit oluyor. Yani burası bana diyor ki eğer mutlak değerin içerisi pozitifse dışarıya olduğu gibi çıkar. Yani mutlak değerin içi pozitif ise dışarı aynen çıkar. Ne demek bu? Bakın mesela üç pozitif değil mi? Olduğu gibi çıktı. sıfır virgül sekiz pozitif değil mi? Olduğu gibi çıktı. yüz beş pozitif değil mi? Olduğu gibi çıktı. Ama mutlak değerin içerisi negatif olursa, Mesela ne dedik? Şu sol tarafta eksi üçün mutlak değeri şudur. Şuraya b desem arkadaşlar. Şu uzaklık ne olur? Eksi b birim olur. Şimdi bu ilk başta öğrenciye biraz garip geliyor. Hocam eksi b birim nasıl olabilir? Olan değil mi? Mesela şurası sıfır, sol taraf eksi beş olsun. Şimdi şu uzaklık eksi beşin tam aynısı mı? Hayır, artı beş. Peki eksi beş ile artı beş arasındaki ilişkinin önüne bir tane eksi koydum. Yani şu uzaklık ne kadar oldu? beş birim oldu. O yüzden eksi beşin uzak şeyi, orijine uzaklığını bulurken eksi beşi yazıp önüne bir eksi koyuyoruz. Yani burası bize dedi ki mutlak değerin içi negatifse mutlak değerin içi eksi olduğunda dışarı çıkarken önüne bir eksi daha alır. Yani bu şu demektir. Eksi sekiz dışarıya çıkar çıkar bir de önüne eksi yazılır. Böylece artı sekiz olur. Mesela eksi üç dışarıya çıkar bir de önüne eksi yazarım, artı üç olur. Mesela x sıfırdan küçük ise x dışarıya çıkar bir de önüne eksi alır. Böylece artı olur. Hocam eksi x nasıl artı oluyor diye kafanız eğer karışacak gibi olursa aslında orada yapacağımız şey şudur. X'in kendisi zaten negatifti. Ben önüne bir de eksi koyunca böylece pozitif oldu. Bakın mesela yukarıya baktığımda şu eksi sekiz zaten negatif değil mi? Evet, önüne bir de ben eksi koydum. Sonuç ne oldu? Pozitif. Ya da bir aşağıya baktığımda eksi üçün kendisi negatif. Bir de önüne eksi koydum. Sonuç ne oldu? Pozitif oldu. Ben mutlak değer konusunu yine derinlemesine örnekleriyle açıklayacağım ama temel bir bilgiyi bu şekilde öğrenmekte fayda var. Sabrınız için teşekkür ederim.